Günaydın. Bak bunun ağrısı gitmiş, hafif hafif basıyor. Muhtemelen dün o sinire geldi, canını çok acıttı. Şimdi de yemeğini verdim, ilacını da verdim. Ee, kızgınlık döneminde bence. O yüzden çok bulaşıyor. Onlar da böyle zarar veriyorlar gibi geliyor. Şimdi haydut vermiyor tabii ki. O da aynı duyguyu yaşıyordur. Ama Simavlı kaçıyor. Bakın yok ortada yine. <clears throat> Çiftleşmek istiyor. Haydutu zarar vermeye çalışıyor. Derdi başka onun. Sürekli bu şekilde e, ayağına da hafif hafif basmaya başladı. Geçiyor ağrısı. Şükür. İlacını veriyorum. Yine soracağım ölçü olarak. Gelip veteriner buna hiçbir şey yapmaz buradakiler. Kendi veterinerime bak, bacağını biraz unutunca basıyor. Acıyor muhtemelen. Basamıyor bazen. Bazen basıyor. Koşturuyor. Evet. Hiç gece uyuyamadım. Çok, çok reflü vardı. Ne oldu? Yemeklerini yediler. Bakın ayağına. Daha iyi. Ödümü koparttı. Ya siz ne yapıyorsunuz ya? Bunlar beni deli ediyorlar. Nereden geliyorlar size göstereyim. Gördünüz mü? Taşın kenarı, basamak, pırt aşağıya. Sürekli bulaşıyor. Ah, başına iş geliyor. Haydut Simavlı'yı çok fena yapmışlar mesela. O yüzden çok hastaydı bana geldiğinde. Zamanında yani. Bir de şuradan geliyorlar. Onu da göstereyim. Nereden? Hey! Bak bak bak, bulaşıyor sürekli. Burası gördüğünüz gibi kot farkı var. Arkası çok alçak. Buranın arkası yolun dibinde. Oradan çıkıp geliyorlar. Bak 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 bak. Şşt! İçeride çok az kedi var ya. Seni de alacağım. Zaten tırlattık artık. Kız! İn aşağıya. Yürü git. Yürü git. Yürü git. Yürü yürü yürü. Bak, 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 bak. Pis, yürü. Şey gibi şişti, dombile oldu.
İşte böyle şimdilik. Etrafı topluyorum da. Simoş da gelmiş. Bu şebek burada. Manzara şu durumda şöyle. Anam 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 anam. Hepsi patır patır geliyor. Bir dışarı çıktım ya. Ne oldu Dombili, neredeydin oğlum? O şuna bakar mısınız? Tam Dombili değil mi? Anam anam anam. Simoş. Ne oldu oğlum bu şeye? Garibe. Çok mu sıkıştırdı seni? Oğlum sinirleri ısırmasan iyi olur. Oğlum yumuşak etlerden hafifçe böyle ısır, tamam mı? Çocuk ağladı akşam ama ödüm koptu. <laughs> Tipsizler. Keyif yapıyorlar ya. Yapıyor. Dombili eve mi gireceksin? Gez oğlum gez. Hava çok güzel. Bulamazsın bu fırsatı. Ha, siz de girin tabii. Aslında bak tiplere. Yürü. Güzel gözlere bak, yemyeşil. E şimdi çocuk da haklı. Bu niye giriyor diyor, ben giremiyorum. Yürü. İşte. Bilmiyorum. Hayvanlarda böyle bir durum oluşuvermiş. Evcil ve evcil değil diye. Değil mi? Sen? Size ben ev yaptım ya. Hava güzel vallahi. Ay gözüme sinek kaçtı. Tövbe tövbe tövbe. <laughs> Siz benim kelemlerime mi gülüyorsunuz kız? Niye gülüyorsunuz kız? Allah sizi ne diyeyim ben? Vış, her yere de kaka yapmış köpekler. Üç tane köpek olursa. Oluyor ya kız, oluyor. Kapanıyorlar. Az kaldılar. Çok çok az kaldılar. Yermişim. Bunlar niye böyle bacaksız be? <laughs> Yani açıkçası pek hayır yok. Bak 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 bak. Görüyorsunuz değil mi? Ay akşam çok ağladı ama. Aman iyileş de. Hadi gidelim. Sen şimdi git yat. Kudurma tamam mı anneciğim? <laughs> Yat orada. Başladı gene. Ya gidip durma bir yerlere. Baksanıza kiraz tomurcuk tomurcuk. Tutmuş değil mi? Anam. Kız. Bunların hepsi düzenlenecek. Dur bakayım. Şöyle bir. Bu buna bağlanması lazım. Aha, bunu bağlamak için de bir hanım lazım. O hanım da ben oluyorum galiba.
<sighs> Dur çocuğum. Dur kız. Belki bakkala da giderim. Ekmeğim kalmadı. Çöpü de atayım. Yine attım içine şey. Şükür bu iyileşti ya. Onun o sinirine geldi demek ki, çok acıttı onu. Her neyse. Hadi bakalım, hepsi burada. Simoş. Annem. Pek Simoş'a yaklaşmıyor muhtemelen. Bir korktu. Yaklaşma çocuğa, bunaltmayın Simoş'u. Tiplere bakın. <laughs> Tamam. Simavlı'dan uzak duruyor gibi değil mi? Uy. Bunaltma şunu. Git uzak dur. Canınızı acıtacak ya. Sen git. Gariple oyna. Yürü. Ne var annem? Oğlum. <laughs> Tiplere bakın. Ne? Hı, ne? Bakayım. Gel bakayım. Gel. Kara kız gel. Gözünde şey var. Tüy var. Bakayım kızım. Gel kızım. Nereye giriyorsun samanlı? <laughs> Tipler. Bırak yaprağı. Gayet iyi. Garip. Akşam çok ağladı ama bakın ayak, ayaklarına sinire gelmiş o demek ki. Bu akşam da verelim ağrı kesici. Tamam tamam cıvımayın. Ay Simoş ya. Bak. Biraz korkuyor. Biraz tedbirli. Ay. Bu dana oldu dana. Ona da tasma almak lazım. Dur gözlerini temizleyelim. Heh. Şu ellerimi yıkayıp burada. Saat sekiz. Biraz kedileri bıraktım. Köpekleri besledim. Ondan sonra hem bakkala gidiyorum hem de komşuya gidiyorum. Karanfil yaptım birazcık. Yarım kenar kaldı. Kendime elimde yapabileceğim bir el iş ayarlamalıyım. Bir de malum el işi olsun diye el işi yapmayı sevmem. İşe yarayacak bir şey bulmalıyım. İpliklerime bakacağım. Çorabımı Duruyor. Kızıma belki kazak yaparım. Ona sormalıyım zevkini. Getirdiğim ipliklere bakacağım. Gördüğünüz gibi kırmızıcık ışık. Şöyle atladım çıktım. Haydutla Simavlı yok. Sadece e, Garip var kapıda. O da kapının altından geçemiyor, ayağı acıyor diye. Normal kapıdan da çıkmayınca bu sefer mızmızlanıyor, ben kaldım burada diye. Gelmesine gerek yok, istemiyorum. Otursun. Ağlıyor mu diye baktım. Otursunlar. Ay. Birazcık Nisa'ya gidiyorum. Azıcık değişiklik olsun. Hep aynı. Ondan sonra bakkala da uğrayacağım. Vallahi bugün ne yaptık? Birazcık Fatma ablaya gittim. Ev işi. Yemeğimi yaptım. Yemeğimi yedim. Kedi köpek besle. Ciddi anlamda yüklü bir iş. Hmm. Zaten on buçukta ilaç saati olduğu için on buçukta evde olmam gerekiyor. Evet işte. Görüşürüz. Bugünlük bu kadar. Yarın görüşmek üzere arkadaşlar. Ee, bu arada Garip gayet iyi. Korkuttu ama iyi. Ondan sonra tahmin ettiğim gibi bence Simavlı'ya bulaştı. Ondan oldu. Şu an iyi. Ay en azından veteriner parası ödemedik diye rahatladım. Çünkü mama bitiyor zaten, onu alırım. Evet. Yarın görüşürüz. Eski evlerden geçiyoruz şöyle. Kendinize iyi bakın. İyi akşamlar. Sessiz konuşuyorum herkes. Ortam sessiz. Ses çıkarmak istemiyorum çok fazla. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Tüm güzel dilekleriniz için çok teşekkür ederim. Hoşça kalın.